Hangisi kolay olur? Şimdi söyleyeceğim. Nasıl tanır? Salonda orijinal olmayan tek eser abidemiz. Onun dışında bir akustiği var salonun. Bunları ben Abdullah'tan. Tamam. Ben de buraya hiç oturmamışım nerede? Diyor, çekim varmış, şu varmış, bu varmış. Ali Bey zaten o bıraktı beni. Ama bu bina 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi binası, Cumhuriyet Müzesi. Bu binanın 100 metre yukarısında 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi binası Kurtuluş Savaşı Müzesi bulunmakta. 23 Nisan 1920 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. 3 sene orası ev sahipliği yapıyor. 18 Ekim 1924 tarihinde de bu görmüş olduğunuz salonda artık milletvekilleri 36 yıl sürecek serüvenine başlıyorlar. 36 yıl. 27 Mayıs 1960'ta bu görmüş olduğunuz içinde bulunduğumuz bina kapanıyor ve şu anda milletvekillerimizin güncel kullandığı 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi binasına geçiyorlar. Bu salon çok özel bir salon. Atatürk 1927 yılında kesintili okuduğu, 36 saat okuduğu Büyük Nutku bu görmüş olduğunuz salonda kürsüde okumuş. Yaklaşık 336 kişilik bir parlamento salonuydu açılsa da çok partili dönemde 610 kişiye kadar çıktığını kaynaklarımızdan ve fotoğraflarımızdan biliyoruz. Şu anda bulunduğumuz balkon ziyaretçi ve dinleyici locası, yaklaşık 150 kişilik bir loca. Kürsünün sağında ve solunda bulunan localar yabancı misyon şefleri ve büyükelçilerin locası. Hemen kürsünün yan tarafında Cumhurbaşkanları için özel dizayn edilmiş bir loca var. Ay Yıldızlı loca. Ay Yıldız'ın sağında ve solunda defne ve çınar ağaçları var, yaprakları. Defne barışı, çınar uzun bir ömrü simgelesin diye. Yine bu salonun pembe olmasının nedeni Atatürk'ün en çok sevdiği rengin gün doğumu şafak pembesi olması. Salonumuzun özel bir akustiği de var. Salonun en başından en sonuna kadar sesimiz mikrofonsuz dağılabilmekte.
Mimarımız Vedat Tek, 1. Ulusal Mimarlık Akımı'nın kurucularından Mimar Kemalettin'le birlikte. Aslında ailesi sarayda yetişen bir mimar. Galatasaray'dan mezun olduktan sonra Paris'e gidiyor ve ilk formel mimarımız da oluyor. Eğitim alan mimarlarımızdan bir tanesi oluyor. Sonra Ankara'ya davet ediliyor. Yeni bir Ankara, yeni şehir Ankara yapılıyor. Ankara'ya davet ediliyor. Hemen karşımızda bulunan Ankara Vakıf Oteli, yani şu anda bildiğimiz Ankara Palas'ın inşaatı için başlanma talimatı veriyor. Orayı yaparken Atatürk inşaat aşamasında ziyarete gidiyor. Kontrolü, belki incelemeye ve o zaman hemen bulunduğumuz yere Halk Mahfili toplantı, Halk Partisi'nin bir binasının yapılmasını, bir toplantı yerinin yapılmasını istiyor, talimatını veriyor. Mimar Vedat Tek oradaki inşaatını bırakıyor ve burada temel atıyor. Fakat bu sürede birinci meclisin yetersiz gelmesi, binanın yetersiz gelmesi ile birlikte Atatürk bu binanın meclis olarak değiştirilmesini talimatını veriyor. 8 ay gibi kısa bir sürede tamamlanıyor. 18 Ekim 1924 tarihinde de bu bina dünya siyasi tarihine Türkiye Cumhuriyeti Parlamentosu olarak açılıyor. 18 Ekim 1924'te açılıyor. 27 Mayıs 1960'ta buranın son başbakanı Adnan Menderes'ken kapatılıyor ve diğer 3. Türkiye Büyük Millet Meclisi binasına, şu anda kullanılan binaya geçiyorlar. Görmüş olduğunuz sıralar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden getirtilmek istense de İstanbul'dan Osmanlı Mebusan Meclisi bir yangın geçiriyor ne yazık ki, sıralar kurtarılamıyor. 116 tane sıra siparişini Atatürk veriyor. İstanbul'da Beyoğlu'nda varlıklı ailelere bir mobilya yapan bir mobilyahaneye içine kimlikleri basılıyor Pisaliti ve görmüş olduğunuz 116 sıra bu meclise getirtiliyor. Aynı şekilde son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin kürsüsü kurtarılıyor yangından ve bu arkamda görmüş olduğunuz kürsüyü buraya getirip yerine yerleştiriyorlar. Ziyaretçilerimiz burada balmumu heykelleri görmek istiyorlar. Sayın Genel Müdürümüz Gökhan Yazgı Bey bu talebimizi söyledik. Atatürk'ün balmumu heykelini koyabilir miyiz, silikon heykelini? Sağ olsun bu talebimize olumlu cevap verdi, arkamızda durdu. Görmüş olduğunuz Atatürk'ün silikon heykelini yaptırıp meclis locasına, kendi locasına, Cumhurbaşkanlığı locasına koyduk. Tabii bunu çok yeni koyduk daha, yani pandemi sürecindeydik, Mayıs ayındaydık, 2020 Mayıs ayında koyduk. Daha tam ziyaretçilerimiz henüz göremediler ama görenlerden çok güzel tepkiler alıyoruz. Girdim çıktım, aşağıda hücreler var. Burası 1960'a kadar kullanılmış. 27 Mayıs 1960'tan sonra Sento binası olarak devredilmiş. 1981'e kadar da Sento binası olarak kullanılmış. 81'de müze olarak açılması planlanmış. 3 tane Cumhurbaşkanı'nın eserleri toplanmış ve 1981'den bu yana da Cumhuriyet Müzesi olarak hizmet vermekteyiz. Çeşitli restorasyonlar geçirmiş. En son 29 Ekim 2008'de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi açtı Bir daha da hiç kapatmadık. Pandemilerden dolayı kapattık ama onun dışında haftanın 7 günü sadece dini bayramların birinci günü saat 13'e kadar kapalıyız. Onun dışında haftanın 7 günü açığız müze olarak. Tabii şu dönemde sessiziz pandemiden dolayı, çok hüzünlüyüz. Fakat günde 20 bin ziyaretçimizin olduğu zamanları yaşadık ben ve arkadaşlarım. Tabii 23 Nisan, 10 Kasım, 29 Ekim bu müzede daha coşkulu geçiyor. Bu çocuklar için o kadar önemli bir şey ki. Yapıyorsanız, eğer gerçekten bu işe baş koyduysanız bir müzeyi parlatamamanız mümkün değil. 3 tane Cumhurbaşkanımızın büyükelçileri kabul ettiği salon burası. Bu salonun şöyle bir özelliği var. Görmüş olduğunuz mobilyalar Dolmabahçe Sarı Salon'dan Atatürk'ün talimatıyla getirilen mobilyalar. Aslan başlı, aslan ayaklı mobilyalar olması önemli. Çünkü yabancı devlet konuklarına Türklerin gücünü, görkemini göstermek için tesadüfi seçilen mobilyalar değil, seçilerek getirilen mobilyalar.
Onların depoları, Beylerbeyi'nin deposu mu?
Evet. Yani. Turan.
Atatürk zamanında olabilir, olmayabilir.
Evet ama eserimiz. Yani evet olabilir ama bu Atatürk.
Bu meclisin malı yani.
Evet, evet. Buraya yukarı yapıyorlar. Tamir araştırmalarım sonucu bir cam ustası buldum.
Müzemizde sanalda var ama burayı anlatalım mı?
Sanal müzede var. Var. Evet.
Yazacaksın.
O sümeli ayrıca halimiz
İşte çünkü işte sadece severiz. Mesela burası özellikle sokak havası yansıtsın diye. Ama bakımı çok zor yani. Sonuçta çok zor.
Balkon'da sisterna balkondaki 6 3 Meclis Başkanlığı
Şeyler, ağaçlar süslemeli. O da milletvekillerinin toplandığı işte İnönü'nün satranç takımı. Kırmızı beyaz olmasının nedeni Türk renkleri olması. Dönemde kullanmış olduğu resepsiyonlardaki şapkaları, altın kaplama kalemleri.
kaplama kalem harika. Tabii onun dışında
Onun dışında şekerlik. Neden şekerlik? Türk misafirperverliği. Neden? Şunun üstüne mi koysak KL'li olmaz mı? Olduğumuz takvim Celal Bayar'ın çalışma masasından alınmış, buraya getirilmiş bir takvim. Atatürk öldükten sonra 10 Kasım saat 9'u 5 geçe Celal Bayar kendi el yazısıyla Atatürk'ün ölüm saatini 10 Kasım üzerine yazıyor ve o şekilde bırakıyor. Bu görmüş olduğunuz takvimi de Bayar ailesi müzemize hediye ediyor.
Burası komisyon odası. Diğer odada.
Burası?
Burası da dediğim gibi Vehbi Koç. Galip Usta diyelim. Tamam. Galip Usta.
Tabii tabii tamam.
Önü kısa olan ceket mutlaka çizgili pantolonlarla tamamlanır erkeklerde. Ve bu görmüş olduğunuz ceket hatay takım Atatürk'ün resepsiyonlarda giymiş olduğu kıyafeti. Bu şapkaların yan taraflarında mutlaka kart viziti olur. Çünkü içeriye girdiğinde şapkaları vestiyere verdiklerinde kart vizitten çıkarlar. Kimin şapkası olduğuna göre ona göre bakıp görevliler geri verir. Sabahki resepsiyonlarında beyaz, akşamki resepsiyonlarında siyah papyonun kullanıldığı takım. Özel bir takım. Bu görmüş olduğunuz eserlerin tamamı Atatürk'ün orijinal Türk Ocağı damgalı. Amerikalı bir çocuk Atatürk'e bir mektup yazar. Türklere olan ilgisini, iyi niyetlerini, Atatürk'e olan hayranlığını yazar. Boğazlar Sözleşmesi'ni imzalarken kullanılan kalem de yine müzemizin bu eserleri arasında yer almakta. Atatürk'ün fincanı elini değdiği yerlerin ve dudağının değdiği yerlerin sırları, simleri düşmüş. Madalyonların içinde Nas Felak, etrafındaki şeritte de Fatiha suresi yazmakta. Koruyucu surelerdir. Atatürk'ün de sıklıkla kullandığını bilmekteyiz.
İçöz soyadını verdiğine dair belge. Eski yeni Türk alfabesi.
İçerisinde sosyal mesafe kurallarına uymanızı.
Genel müdüre ulaşmak zor tabii. Burada da ilk ve son paralarımız. Şöyle 8'e kadar, yani biliyorsunuz eski Türkçeden yeni Türkçe'ye geçiyor. Müzemizin o dönemin meclis binasının fotoğrafı var. Yapmaya çalıştığı şeker fabrikasından bir ay önce açılıyor ve hemen anlatayım. Hemen. Pembe ipek kaşkolu, yani özel olarak ipek kaşkolu, kendi kullandığı dürbünü, yine fotoğrafta görmüş olduğunuz şapkası. Atatürk'ün objeleri gerçekten dönem için son derece iddialı objeler. Mesela biz genel müdürün yanında bunu konuşuyoruz. Yanımızda da genel müdür yardımcımız var. Yani bir adam. Mor, turuncu da. Emniyet Müdürlüğü'nün tarihlendirme her şeyini yaptırdık. Çok şükür bitti.
Şey olduğunda aslında çalışma sayfası çok da güzel oldu.
Bayrağı düzeltmeli.